Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle farklı bir konuda küçük bir sohbet yapmaya çalışacağım. Hem MS'li kardeşlerim, hem yaşlılarımız, büyüklerimiz, hem de çocuklarımız için belki evlerimizde yapacağımız küçücük dokunuşlarla hayatımızı nasıl kolaylaştırabiliriz sorusuna cevap arayacağız. Acizane benim yaptığım bazı ufak tefek değişikliklerden bahsedeceğim. Öncelikle tabii bazı şeyler söylerken insan zorlanıyor. Herkesin imkanı olur mu, olmaz mı diye de aklıma geliyor ama illaki bizim durumumuzda olan, yürüme zorluğu olan ya da daha farklı bir şekilde sıkıntısı olan arkadaşlarımız, yaşlılarımız için oturduğumuz evin asansörlü olması olmazsa olmazlardan. Ama ilk taviz verilmeyecek noktanın bu olduğunu düşünüyorum. Yani mümkünse başka yerlerden kısıp mutlaka üst katlarda bir yerde oturuyorsak asansörlü bir ev tercih etmemiz ya da giriş katlar, fazla merdiven kullanmayacağımız katlar bizim için daha doğru bir seçim olabilir. Evimize geldik, asansörümüzden indik ve kapımızın önündeyiz. Bazen çok yorgun oluyoruz. Elimizde paketimiz oluyor bazen. Bunun için küçük bir önlem. Ben karşı komşumla da anlaşarak birlikte yaptırmayı tercih ettim. Kapı girişinde dolap ihtiyacını giderirken üzerine de oturabileceğimiz bir minder koydurduk. Hem eve girerken dinlenme, hem çıkarken, evden çıkarken rahatlıkla oturup ayakkabınızı giyebileceğiniz bir imkan sunmuş oluyor böyle bu küçük dokunuş. Eğer böyle bir imkanınız yoksa ya da yeriniz müsait değilse, benim bazı arkadaşlarımdan da biliyorum, evin girişine bir sandalye koyanlar var. Bu arada bastonla ilgili küçük bir açıklama yapayım. Eskiden göstereyim hemen. Böyle bir baston kullanıyordum. Doktorumun da tavsiyesi üzerine böyle bir baston kullanmaya başladım. Yere teması daha güzel.
Beni en çok zorlayan konulardan birisi uyandığımda ışığı yakmak için yürüyeceğim mesafede dengemin bozulması. Düşmemek için çok özel çaba sarf etmek gerekiyor. Hatta bu arada hemen bir parantez açarak söyleyeyim. Düşülebilir belki ama düştüğünüz zaman bir yerinizin kırılmaması için hiç olmazsa ne yapmak lazım? Kemikleri sağlam tutmak lazım. Kemik ölçümü yapıyorlar biliyorsunuz hastanelerde. Eğer o kemik ölçümünde bir problem tespit edilirse bunu çok ciddi, güzel ilaçlarla takviye edebiliyorlar. Bunu söyledikten sonra devam edeyim. Ben şu anda yaşadığım eve geldiğimde ki MS teşhisimin konulduğu ilk günler, ilk haftalardı. Böyle bir tercihte bulundum. Yatağımın başına elimle dokunduğumda yanacak ve sönecek bir led ışık yaptırdım. Çok zor bir şey değil. Şu anda mevcut olan yatağınıza da uygulama şansınız var. Tabii daha farklı yöntemleri de var bunun. O yatağın olmadığı ortamlarda böyle bir ışığınız yoksa akıllı saatlerde de böyle bir özellik var. Zannediyorum biliyorsunuzdur çoğunuz. Eğer bir düğmeye ışık özelliği atarsanız, şöyle göstereyim. Bu ışık sizi geceleyin lambanın düğmesine kadar çok rahatlıkla götürebiliyor veya lambayı söndürdükten sonra şeye kadar, yatağınıza kadar gelmeniz için size yol gösterebiliyor. Tabii sadece denge konusu değil, onun ötesinde biliyorsunuz bizim bağışıklık sistemimiz düşük olduğu için çok çabuk mikrop kapıyoruz, çok çabuk enfeksiyon oluşabiliyor vücudumuzda. Bu nedenle mümkün olduğunca kalabalığa girmemeye özen gösteriyorum. Size de tavsiye ediyorum tabii ki. Ve evde de ne kadar hijyen kurallarına uyar, temizlik konusunda titiz olursak sağlıklı yaşamımızı devam ettiririz ve konforumuz o derece iyi olur. Evde mümkün olduğu kadar sensörlü araçlar, daha doğrusu cihazlar kullanmak sağlık açısından da önemli.
Evde hayatımızı kolaylaştıran şeylerden biri kullandığımız eşyalar. Örneğin benim bu sehpam tekerlekli, özellikle tekerlekli olarak aldım. Dolayısıyla kendime çekmem, itmem gayet rahat. Eğer tekerlekli değilse kullanacağınız sehpa, bunu siz tekerlekli hale getirebilirsiniz. Ben bunu öyle yaptım mesela. Kendim taktım tekerlerini. Dolayısıyla işimi rahatlattı. Banyoda kullandığım aparatlardan bir iki tanesini sizinle paylaşayım. Çok faydasını gördüğüm bir duş askısı. Düşmeden çıkabilmek için, kimseden destek almadan çıkabilmek için hem burada içerideki tutamaktan destek aldım. Ayağımın birini attım. Sonra yine düşmeden ayağımı çıkardım.
Ve tabii çok önemli olan asıl konu psikoloji. Yani hastalıkların birçoğunun strese dayalı olduğunu düşünüyorum ben. Stres yönetimi oldukça önemli. Bununla ilgili çok güzel yayınlar var. Gerek YouTube'da gerek diğer web sayfalarında. Stres yönetmek için gerçekten insan kendisiyle ilgili bazı şeyleri hazmetmekte zorlanabiliyor. Bazı şeyleri taşımak güç olabiliyor. Ama daha önceki videolarımda belki dinlediniz, seyrettiniz. Hayat böyle bir şey. Hayat dosdoğru giden bir mutluluk ya da hep aşağı doğru giden bir mutsuzluk değil. Hayat inişli, yokuşlu. Belki de böyle olduğu için bize anlam kazandıran, yaşantıyı anlamlı kılan bir serüven. Dolayısıyla bir şeyler araştırırken bile bir sonuç bulmaktan ziyade, sonuca ulaşmaktan ziyade o araştırmayla mutlu olabilmek çok önemli. Özellikle manevi konularda bu şekilde. İlla bir şeyin cevabını bulmanız gerekmez. Araştırırsınız, bulursunuz bir şeyler, daha ilerisini araştırırsınız. Bu sizin kendinize olan özgüveninizi artırmakla kalmaz, psikolojinizi de düzeltir. Stresi, kaygıyı mümkün olduğu kadar azaltır. Ben bunu başaramıyorum, çok sinirleniyorum, öfkeleniyorum, kaygılanıyorum. Bu hastalığın veya bu derdin bana getirdiği şeyle ilgili ciddi bunalım içerisindeyim diyorsanız ne yaparsınız? Mümkünse bir tıbbi yardım alırsınız.
Bunun için de hiç çekinmemek lazım. Eğer varsa ihtiyacım, ekmeğe ihtiyacı olan ekmek alıyorsa, domatese ihtiyacı olan domates alıyorsa, benim psikolojik tedavi ihtiyacım varsa ben de bu tedaviyi almalıyım. Ve bu gocunacak bir şey değil. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.